Araba gelmiyor değil mi ya? Aynen gelmiyor, geçeyim. Şey, böyle ne güzel. Block City. Hmm. Tada bakayım. Allah belanı ya. Ağaca çarptım. O jetpack. Jetpack kullanmayı severim ben. Yok ya, kimse yok. Maç bitmiş herhalde. Yok aynen. Hiç futbol çok sahada. Oo. Jetpack kullanmayı çok bilmesem de kullanabiliyorum yani. Uhu. Aa, buradaki reklamı kaldırmışlar. Orada Block City kalbi vardı. Wow, çok deliydim. Benim motosikletim nerede ya? Motosikletim. Çatışmaya gideceğiz mi? Olmadı. Lazım. Jetpack'im de var hazır çatışmak için. Arka arka çıkarma yeteneklerimle sergileyerek çıkartacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Selamünaleyküm. Görev var bakayım. Görev nedir? Tamam. Dur, önce bir kılığımı değiştirmem lazım. Otobüsün içine gireyim. Buradan hemen kılığımı değiştireyim. Kostümümü giyeyim. Silahımı da elime alayım. Headshot. Oo, futbolcular. Aynısı konmam lazım.
Bana bakın. Kafa. Parçacıkları da alayım. Hop. Ver bakayım. Gelip adam gibi çatışalım. Yok lan, niye çatışıyorum? Ölürsem falan. <coughs> Hiç ölmek istemiyorum ama çatışıyorum. Allah bismillah. Oh. Niye? Pompalı. Yok sniper. Lan nereye gidiyor oğlum bunlar? Aa, beni fark ediyorlar. Gitme lan. Aldım. Ah! Ne oluyor lan arkamda? Şerefsiz. Ah çok acıyor. Çok acıyor. Olamaz, çok acıyor. Ah, çok acıyor. Ah. Ah. Ah, ah jetpack'im. Ah, jetpack'im parçalanmış. Olamaz. Jetpack parçalanmış. Ah. Ah. Ay. Ah, ah, ah. Ana ne oluyor lan? Ah neredeyim ben? Neredeyim lan ben? Ne oluyor burada? Kim ben? Ee, en son sadece şeyi hatırlıyorum. Birileri beni bayıltıp buraya getirdi. Onu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve o çocuk ölür. Yerine yeni bir asker getirdiler. Benim kardeşimi öldürmüşler. Tak tak. Nerede onlar? Görmediler beni. Tamam, tamam, tamam. Çıkarım. Görüldük. Sömür. Gidip şuradaki jetpack'i alıp kaçacağım. Ay.
<coughs> Öksürük de tuttu. <coughs> Adam nerede ya? Buralarda değil. Sonun içine tekrar bakayım. Bir tanesi orada. Hop. Aferin bana. Aşağımdaymış. İnşallah buradan mermi geçiyordur. Geçmiyor galiba. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada. Kaçıyor mu lan? Yo, tak taklı. Bunlar sahteleri. Onları öldürmemi emretti. Ben ne yapıyorum? <coughs> Sahte mi? Sahte oldu. Aynı şekilde de mafyalar. Can. Ah can. Ah can. Sargı bezi çıktı. Eee görev bitmedi mi hala? İki tane mermim kaldı. İki sniper mermim kaldı. İyi değerlendir. Hoppa. Şimdi buradan kaçmam lazım. Ya. Hey Allah. Bismillah. Şöyle bir çabuk. Çabuk üstümü değiştirmeliyim. Yoksa beni fark ederler. Hmm. Giyeyim çabuk çabuk. Oo. Polis merkezi neredeydi lan? Allah belanı. Aa, çekme gitti. Bas. Şu arabayı çalayım. Kimse yok değil mi etrafta? Yok. Yok değil mi? Öyle. Açıldı. Aha, adamı ezdik. Kaç adamı ezdik. Wow.
Polis merkezi. Burası ama öyle emanetteyim. Ah, kaç kaç. Kaç çabuk helikopter. Helikoptere kaçmalıyım. Helikopter. Helikopter yukarıda olmalı. Çabuk ona bineyim. Helikopter bekle beni lan. Helikopteri binip bu şehirden kaçmalıyım. Block City'den kaçmalıyım. Gel. Galiba izimi kaybettim. Helikopter burada, yes. Yes. Helikopterleri zaten her zaman açık bırakıyorlar. Hadi bu şehirden gitmem lazım. Biraz alçalayayım. Bas be abi. Bu şehirden gitmeliyim. İleride bir yerde gemi olması lazım. Onları binip kaçabilirim. O gemiler nerede ki? Küçük tekne. Onları bulursam güzel olacak. Aa, hayır düşüyor, düşüyor. Aa, ah, ah, ah. Tamam. Tamam, dengede tutmaya başladım. Burası neresi lan? Ha burası. Aa, burası ne? Ha tamam burası. İndirmem lazım buraya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şuraya indir indir. İndir şuraya. Tamam, geri kalan yolculuğu tekneyle devam edeceğiz. Orada. Ah, geçirelim. Kaç abi. Lan bura nere? Allah'ım buraya tosladık. Bir dakika. Geri çekebilir miyim? Çekemiyorum. Allah belanı.
Şu yat çalışıyor mu? Dur ona bakacağım. <coughs> Bayağı öksürük tuttu. Buradan gölgemmiş. Korktum lan bir an. Allah çıkamıyorum lan. Allah belanızı çıkamıyorum. Lan! Nasıl çıkacağım oğlum ben buraya? Hay Allah belanızı. Buralarda tekne falan yok mu? Şunu alayım yanaştırayım öyle çıkayım. Başka türlü çıkamam. Ben de kıyıya vurduk sandım. Adada kalacağız sandım da. Değilmiş en azından. Aa yanlışlıkla ileri fren değil mi? Ha bu geri çekiyormuş. Ha ben tersinden şey. Neyse bay bay. Ben gidiyorum hadi. Kendinize iyi bakın, eyvallah gençler. Ya da burada mı kalsam ki? Ya bura nerede lan? Allah belanı verecek. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, çok güzel bir filmin sonundayız. Yani çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.